Manisa TARCANLAR Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Araç sahibi bu aracı iki parça değişen, birkaç parçada temizlik boyası diye yakın arkadaşından alıyor. Birkaç ay kullanıyor. Ondan sonra satmaya karar verdiğinde ben ilana koyacağım. Bu araca bakın, ona göre geleni kandırmayalım, en azından bilsin diye ekspertize getiriyor. Arkadaşlar, ben her zaman diyorum ki yakın arkadaşınız dahi olsa araca ekspertiz yaptırın, araca baktırın diyorum ama maalesef ki bu sözde kalıyor ve sonradan da kimilerinin canı yanıyor, kimilerinin işte parası gidiyor, kimilerinin bir şeyler oluyor işte. Şimdi aracımızda ne var? Önce hep beraber bakalım. Aracın sol tarafından başlayalım. Sürücü ve yolcu hava yastığını kontrol ettiğimizde aracın hava yastıkları orijinal. Herhangi bir sorun yok. Kendi hava yastığı patlamamış, sökülmüş ve takılmış. Onu söyleyeyim ama kendi hava yastığı, emniyet kemerlerimiz de orijinal. Herhangi bir sorun yok. Ön tarafına geldiğimizde sol podyemizde ve kılıç sacımızda ufak bir düzeltmemiz var. Şurada. Şaselerinde ve sağ podyesinde ve kılıç sacında herhangi bir sorun yok. Yani bir kaza yok. Sadece sol podyesinde var. Aracın ön kaputu, sağ ön çamurluğu, ön tampon, panel, farlar, sol ön çamurluğu, sol ön kapı, sol arka kapı, çıkma değişen, arka çamurluktan ve sol üst direkten, buraları şuraya göstereyim size arkadaşlar. Puntaların olmadığını ve kaynaklı işlemlerini size göstermeye çalışıyorum ki siz de görün. Görüyor musunuz? Hiçbir şekilde punta yok. Buradan aracımız kesilmiş. Puntaları görüyorsunuz. Belirli bir kısımda yok. Belirli bir kısımda var. Buradan sonrasında yok. Orta direğimizin burasından şöyle içerisinde göstereyim. Kaynakları görüyorsunuz. Ve buradan punta yok, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani orta direkte punta yok. Buradan kesilerek şuraya da göstereyim. Buradaki puntaların da olmadığını görün en azından. Bakın burada puntalar var. Arka çamurun hizasında punta yok. Ve buradan kesilerek kesme tavan konmuş. Yani çıkma bir tavan konmuş arkadaşlar. Buradan da geleyim göstereyim size. Sağ taraftan. Bakın buradaki puntalar da yok. Şöyle puntaları görüyorsunuz. En azından görün. Siz de fitili çektiğinizde bakarsınız arkadaşlar. Orta direği de görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde puntalarımız yok. Burada da yok. Sağ orta direğimiz. Sol ön direği de göstereyim.
Puntalarımız mevcut ve burada puntalarımız yok. Yani araç direklerden kesilerek kesme bir tavanla eklenmiş arkadaşlar. Araca kesme bir tavan konmuş ve bu şekilde kaynatılmış, tekrar araç haline getirilmiş arkadaşlar. Şimdi de size direklerdeki macun değerini göstermek istiyorum. Bakın 600, 700, 800 duruma göre değişiyor. Görüyor musunuz? 700, 600, 550. Değerler yüksek. Burayı da ölçeyim size arkadaşlar. Çamurluğun bağlantığı yeri 600, 319, 320. Hemen sol tarafa da gelelim. 500, 300 arası. Sol orta direği de ölçelim. Mikron değerlerini görüyorsunuz ne kadar çok olduğunu. Yani buradan kesin noktaları net bir şekilde belli oluyor. Bunu zaten hiçbir ekspertizin görmeyeceğini sanmıyorum. Görmeyen bir ekspertiz de buna göz yummuştur. Zaten kişi de ekspertize sokmamış. Burada bu bölgeye ekleme yapılmış. Burada bu bölge zaten puntaların olmadığını demin de göstermiştim. Araçta herhangi bir ağır hasar, hasar kaydı da yok. Yani bunlar tamamen cebinden yapılmış. Hiçbir şekilde bedel çıkmıyor. Evet değerli takipçiler, araçtaki değişenleri gördünüz. Toplam 6 değişen, arka çamurlar da yarım değişmiş. Yani onları da sayarsak 8, direkleri de sayarsak hemen hemen 10. Zaten diyeceksiniz ki 11 parçadan ibaret. Arkadaşlar direklerle saydığım için bununla bu şekilde çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki Sami Ustam bu araç nasıl hava yastığı açmamış? Değerli arkadaşlar, takla atan araç asla hava yastığı açmaz. Ne alaka diyeceksiniz? Hava yastığı açması için sensörlere denk gelmesi lazım. Doğru mu? Doğru. Tavanın takla attığı zaman sensörler tavanda değil, orta direkte ve arka çamurun orada olur. Takla atan araba hiçbir zaman hava yastığı açmaz. Nasıl açar? Tekerden vurur. Araba ve marşpiyele doğru hasar alır. Marşpiyelden aldığı hasarla devrilir ise marşpiyeldeki sensörler devreye girerek hava yastığı açar. Ama direkt takla atan bir araba hava yastığı açmaz. Çünkü darbe sensörleri tavanın üstünde değil. Yani nasıl diyeyim ben size, emniyet kemer hizasında neredeyse. Bu yüzden hava yastığı açmamış. Ama Sami Usta bu hava yastıkları sökülmüş. Evet sökülmüş. Neden? Çünkü adamlar tavana eklemek için tam torpidonun kenarından koymuş. Demin göstermiştim ya direğin orayı. Ve bu kaynatmak için mecburen torpidoyu sökmüşler. Eğer torpidoyu ve hava yastıklarını sökmezlerse torpidodan dolayı kaynak edemezlerdi. Bu küçük görseli de birazdan buraya koyacağım. Pekala Sami Usta, ya bu arabanın eğitlerini çıkma takmışlarsa, çıkma takmamışlar arkadaşlar. Kendi hava yastığı. Onda bir püf noktası var. Onu da size burada meslek öğretemiyorum. Kusura bakmayın. Hava yastıkları orijinal. İddia eden varsa arabayı çağırırım. Her türlü de gösteririm. Neyse biz konumuza dönelim. Şimdi araç sahibi bu arabayı iki değişenli diye aldı. 5-6 parçada boya diye aldı. Aracın hemen hemen Kendinden çok parçası değişmiş. Şimdi bu araç sahibi diyor ki ben arkadaşımdan aldım. Arasam bir dert, aramasam bir dert ama söyleyeceğim. Yakın arkadaşımdı. Belki o da bilmiyor, bilmiyorum ama ben yine bilgisini vereceğim. Aracı uygun mu aldım? Evet, uygun aldım. Ama bu kadar detaylı olduğunu bilmiyordum. Şimdi ben de ilana bu şekilde satacağım ve koyacağım. Bundan dolayı hasarı vardır. Bunlar bunlar değişmiştir. Fiyatını uygun yazacağım, satacağım. Ben kimseyi kandırmak istemiyorum dedi araç sahibi. Ayrıca araç sahibi tebrik ederim. İlanı da böyle koyacağını belirtti. Peki abi dedim, niye ekspertize sokmadın bu aracı? Ya yakın arkadaşımdı. Ödemeye de kolaylık sağladı. O yüzden de güvendim. Onun bilmediğini de biliyorum. Çünkü o da yakından almış. Tanıdık bir arkadaşından almış. Yani herkes tanıdığından almış. Ben her zaman söylüyorum. Hala da söylüyorum. 10 yıldan beri bu ekspertiz işindeyim. Tanıdığınız dahi olsa aceleye getirmeyin. Ekspertize sokun dedim. Beyefendi şikayetçi değilim dedi. Zaten uygun almıştım dedi ama bu kadar olduğunu bilmiyordum dedi. Olsun, bize bir ders oldu dedi. Ben arkadaşıma yine söyleyeceğim ve ilana bu şekilde koyacağım dedi. Değerli takipçiler, araç alıyorsunuz. Araç fiyatları eskiye nazaran 3 katına, 5 katına, 10 katına çıktı. Lütfen araç alırken en azından bir adam akıllı eksperte gidip gösterin. Mal için, para için arkadaşlığınız bitmesin. Belki o da bilmiyordur, cidden o da bilmiyordur. Ama aklınızda bir türlü soru işareti kalır. Acaba benim arkadaşım bunu biliyor muydu? Bana böyle mi sattı diye kuşkuda kalmaktansa en azından eksperte sokarak aracın bütün masrafını, değişenini, boyasını öğrenirsiniz. Yani arkadaş kötü niyetli değil. Diğer arkadaş da kötü niyetli değil. Aralarında tartışma olacağını da sanmıyorum. Çünkü araç sahibi benim arkadaşım böyle, ben çok güveniyorum. Bunun bilmediğine eminim diyerek bu şekilde konuyu kapattı. Herkes böyle olmayabilir. Herkes böyle davranmayabilir. Kötü niyetli olabilir. Art niyetli olabilir. Nasıl tanıdığımda ben buna sattım diyebilir. Çünkü biliyorsunuz ki bir atasözü vardır. Para dosttan kazanır derler. Dostun kazığı büyük olur derler. Bu yüzden bu sorunlarla karşılaşmamak için lütfen ekspertize gidin. Gidin, gidin, gidin. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bizleri Instagram, Facebook ve YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Manisa'dan selamlar.